Squid Game üçüncü sezon finalinden sonra neler olacağını ve şimdi hangi projelerin geleceğini merak eden çok fazla kişi var. Elbette üçüncü sezonun beklentiyi karşılamayan finali boş yere değildi. Çoğu kişinin neden üçüncü sezonu hiç beğenmediğini anlamak zor sayılmaz. birinci sezonun sonunda Gi-hun tüm bu yaşananları arkasında bırakıp hayatına devam edebilecekken oyunları oynatan kişilerden intikam alacağını ve bu işi tamamen bitireceğini söylemişti. İkinci sezonun başında ise oyunların oynandığı adayı bulup tüm bu sistemi yok etmeye çalışıyordu. Hatta elindeki paraya neredeyse hiç dokunmamıştı. Sadece Squid Game'i bitirebilmek için silahlar almış, eğitim görmüş ve kaynaklarını oyunu oynatanları bulmak için kullanmıştı. Dolayısıyla ikinci ve üçüncü sezonun birleşik olduğunu düşünürsek Gi-hun amacına ulaşamadı. Oyunu oynatan hiç kimseden intikam alamadı ve bu işi tamamen bitiremedi. Bu işi tamamen bitiremeden kendi hayatına son vermesi ise izleyicilerde hayal kırıklığı yarattı. Yani boşa geçmiş bir sezon oldu. Adayı bulmak için verdikleri onca emek ve onca çaba boşa gitti. Diziden Dedektif Jones ve yaverlerinin sahnelerini çıkardığımızda hiçbir anlam kaybına uğramıyor dostlar. Çünkü adadan kaçmayı başaranlar zaten konumlarını polislerle paylaşabilir ve finalde yine bu adanın kullanılmaz hale gelmesini sağlayabilirlerdi. En basitinden şunu düşünmeniz lazım. Gi-hun'un ikinci sezon finalinde silahlanmasının ve Squid Game'i içeriden yok etmek istemesinin sebebi yarışmacılardan intikam almak değildi. V I P'ler ve bu sistemde yüksek mevkiye sahip olan kişilerden hesap sormak istiyordu. Biz bir yarış atı değiliz, biz de sizler gibi insanız demeye çalışıyor ve bunun mesajını vermek istiyordu. Sonuç olarak üçüncü sezon finalinde hiçbir V I P'ye bir şey olmadı. Frontman yani şu anda Squid Game'de en yüksek mevkiye sahip olan adam hala hayatta. En yüksek mevki dediysem de elbette lafın gelişi. Sonuçta bu oyunları oynatanlar teknik olarak V I P'lerdir çünkü V I P'ler sponsor oluyorlar, para veriyorlar ve oyunların oynanmasını sağlıyorlar. Onların verdikleri para ve arkalarına aldıkları güç sayesinde sistem ilerlemeye devam ediyor. V I P'ler sadece Kore'de oynanan oyunlarda değil, dünya genelinde oynanan tüm oyunların arkasında varlar. Bunlar sadece çok zengin insanlar değil, belki de üst düzey devlet görevlileri bile olabilir. Aslında buna fazla şaşırmamak lazım. Amerika'nın şu anki ve bir önceki başkanlarının hangi adalarda nasıl olaylara karıştığını merak eden herkes bilir. Dolayısıyla bu kadar üst mevkiye sahip olan insanların geçmişte böyle şeyler yapması günümüzdekilerin de farklı şeyler yapmayacakları anlamına geliyor dostlar. Tüm bu sistemin arkasında Frontman'den çok daha güçlü adamlar var. Zaten dizi içerisinde Frontman beni öldürsen bile yerime bir başkasını koyarlar ve yarışmaya devam ederler demişti. Frontman sadece bu oyunlarda asayişi sağlamakla görevli olan bir karakter. Sonuç olarak main karakterimiz olan Gi-hun amacına ulaşamadı. Yani üçüncü sezonu beğenmeyenler, yaşanan her şeyi saçma bulanlar da bir noktaya kadar gerçekten haklılar. Ancak hikayeyi bu noktadan bile çevirme şansları var. Şimdi olaya bir de şu açıdan bakalım. Gi-hun intikam alabilecek potansiyele, güce ve iradeye sahip olan bir karakter değildi. Squid Game üçlemesi yani ilk üç sezon tamamen Gi-hun'un hikayesine odaklanıyordu.
Bu nedenle Gi-hun'un ölümüyle birlikte bu üçleme tamamen sona erdi. Ancak Gi-hun'dan daha iyisini, daha güçlüsünü ve daha yeteneklisini yani Frontman'i üçüncü sezondan sonra değişime uğrattılar. Gi-hun belki bu oyunları tamamen sonlandıramadı. Sadece Kore'de yapılan oyunların şimdilik sonu geldi ancak dünya genelinde Squid Game oynanmaya devam ediyor. İşte bu düzeni sonlandırabilecek olan tek kişi şu anda Frontman olacak. Şimdi Frontman'in geçmişte çok acımasız bir kişiliği olduğunu göstermişlerdi. Başlangıçta karısını kurtarabilmek için bu yarışmaya katılmış ve iyi niyeti sayesinde O L L Nam'ın dikkatini çekmişti. Ona verilen bıçak sayesinde final oyunundan önce rakiplerini öldürerek yarışmanın kazananı oldu. Ancak karısını kurtarmak için çok geç kalmıştı ve aklını kaçırma noktasına geldiğinde O L L Nam onu frontman olarak yarışmanın başına geçirdi. Şimdi Squid Game'in gerçek kurucusu O L L Nam yani ilk sezonda gördüğümüz yaşlı amcaydı. Daha sonra V I P'ler sayesinde oyun Amerika ve hatta dünya geneline yayılmaya başladı. Squid Game hem bölgesel olarak oynanıyor hem de dünyanın farklı yerlerinden toplanan insanları tek bir oyunda birleştiriyordu. Eğer bu iş Gi-hun'a kalsaydı Gi-hun daha Kore'de oynanan oyunu bile sonlandıramazdı. Bu işi bitirebilecek olan tek kişi şu anda Frontman. Hem oyunun gerçek kurucusu tarafından üst pozisyonlarda bir mevkiye sahip hem de Gi-hun'dan çok daha güçlü olan bir karakter. Frontman normalde kendi üvey kardeşini bile acımayan bir adamdı. Squid Game'de görevli olan çoğu kişi acımadan kendi aile bireylerini bile öldürdüğünü açıklamıştı. Ancak üçüncü sezondan sonra Frontman Gi-hun'dan etkilendi. Onun çaresizliğini ve zayıflığını görüyordu ancak bu işlerin farklı şekilde de ilerleyebileceğini düşünmeye başladı. Gi-hun'un parasını toplayıp kızına götürdü. Yani Gi-hun'un kızını kendi kaderine terk etmedi. Eğer Gi-hun'un parasını toplamasaydı diğerleri onun parasına çökecek ve hepsine sahip olacaklardı. Frontman tıpkı bir arkadaşıymış gibi Gi-hun'un mirasına sahip çıktı. Belki de Gi-hun'un bir fedakarlık yaparak bebeği kurtarmasından etkilendi. Bunu tam anlamıyla anlayabilmemiz için Frontman'in geçmişinin tamamını göstermeleri gerekiyor dostlar. Ama sonuç itibariyle Gi-hun'un mirasını Frontman'e devredecek olurlarsa, yani dünya genelindeki oyunları bitirecek kişi Frontman olursa işte o zaman hikayeyi toparlama şansları olabilir. İlk üçlemenin başrolü değişeceği için spin-off hikayenin Frontman etrafında şekillenmesini bekliyorum. Yani Squid Game Amerika geldiğinde Frontman'i görmeye devam edeceğiz. Kore'deki ada yok edildikten sonra doğal olarak Frontman Amerika'da yapılan oyunların başına geçebilir. Şimdi artık sizlerle birlikte yeni gelecek olan projelere bakalım çünkü bu projeler hikayenin gidişatı hakkında büyük bir öneme sahip. Squid Game üçüncü sezondan sonra iki bin yirmi altı yılında Squid Game Amerika gelecek. Bu dizi Squid Game'in ana hikayesinden bağımsız gibi görünse de aslında bir spin-off olarak aynı evrende geçiyor. Hikayenin spin-off olmasının sebebi ilk üç sezonun Gi-hun'un hikayesini anlatmasından kaynaklanıyordu. Ancak Squid Game U S A'de yeni bir başrol ve belki de daha önceden tanıdığımız bir karakter etrafında şekillenen hikayeyi izleyeceğiz. Daha önce Squid Game Cinematic Universe isimli bir görsel sızdırılmıştı ancak bunun sonradan sahte olduğu söyleniyordu.
Görselin sahte olduğu söylenmesine rağmen üzerinde gösterildiği gibi Squid Game Amerika'nın geleceği üçüncü sezon finaliyle birlikte onaylanmış oldu. Eğer bu sahte dedikleri görselde yer alan projeler gelecek olursa oyunun başlangıcı, devamı ve dünya geneline nasıl yayıldığı detaylı şekilde işlenecek demektir. Üçüncü sezonun tatmin etmeyen finali ve başlangıç motivasyonundan tamamen sapmış hikayesi, dağılmış senaryosundan sonra olayları toparlamak için sonraki projeleri kullanabilirler. Gi-hun'un mirasını farklı bir karaktere devrederek bu oyunların dünya genelinde yapılan tüm çalışmalarına son verebilirler. Bu karakterin çok büyük ihtimalle frontman olması üçüncü sezon finalinden sonra kaçınılmaz gibi görünüyor dostlar. Dediğim gibi şu saatten sonra üçüncü sezonu toparlamalarının tek bir yolu kaldı. O da Squid Game U S A yani Amerika dizisinde Gi-hun'un mirasını bir başkasına devretmeleri olacak. Eğer hikaye Frontman üzerinden ilerleyecek olursa Squid Game Amerika çok daha kaliteli bir dizi olabilir. Çünkü insanların yaptıkları yorumlardan anladığım kadarıyla Gi-hun'un olmadığı bir Squid Game izlemek istemiyorlar. Ancak bu saatten sonra hikaye Frontman üzerinden devam edecek olursa belki böyle söyleyenler diziye tekrardan şans verebilirler. İkinci ve üçüncü sezonda Gi-hun'un her hamlesi hatalı, her hamlesi yanlıştı. Ekip arkadaşlarına yarardan çok zarar getirdiği ortada. Frontman nispeten çok daha soğukkanlı biri ve eğer bu oyunların sonunu getirmek isterse nasıl ilerlemesi gerektiğini bilir. Eğer Gi-hun Frontman'i dinleyip o gece tüm rakiplerini öldürmüş olsaydı Frontman'in yerine geçebilecekti. Çünkü artık Gi-hun da oyunun mantığını kavrayacak ve bu yola sürüklenecekti. Ancak Gi-hun Frontman'i dinlemeyerek rakiplerini o gece öldürmemeyi seçti. Bunun sonucunda ise Frontman Gi-hun'un yerine geçebilir, onun davasını üstlenebilir ve ona saygı duymaya başlayacağı için yeni serinin main karakteri olabilir diyorum. İsterseniz bunu bir teori olarak algılayabilirsiniz ancak ben buna bir teoriden çok çıkarım gözüyle bakıyorum. Bence hikaye bu şekilde devam ederse daha iyi olur demek istiyorum. Yani teorisyen falan değilim, sadece mantıklı bir yaklaşımda bulunuyorum ve Squid Game Amerika gelene kadar daha bu konuda konuşmayı düşünmüyorum dostlar. İnceleme videosuna gelen yorumlardan sonra bu düşüncemi de sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.